Dev yengeci yenen tek Türk olacağım. Dev yengeci yeneceğim. Tek Türk olacağım ben. Dev yengeci yenen tek Türk. Evet harika. Evet, kendi paramla olacak. Sür müsün sen?
Hı hı.
Böyle çok güzel. Hadi gel bakalım yengeçik. Seni bugün bu akşam yengeç kızartması yapacağım.
Arya kaça kadar okudun? Kaça kadar okudun?
Lise terk.
Bana bak, karnım acıkmaya başladı.
Öyle sorarlar ya kaça kadar okudun?
Çabuk bunları yemem lazım. Bu köpek balığı çok acıkıyor.
Kaçıncı sayfaya kadar okudun?
Hemen yemem lazım her şeyi.
30'a kadar okudun mu? Bölüm 20. sayfayı okuyacak mısın?
Olamaz ki. Bana çak yaptı.
Değil mi?
Çok özür dilerim sana.
Çekiyorlar falan.
Öyle dediğim için. Hoppala. Evet. Onu yendim. Bakın dev yengeci yenen ilk Türk oldum. Ve bay bay ve görüşürüz.